Ama sen de bozuk atıp duruyorsun. Alınıyorum yani.
Evet uzak duruyorum doğru. Çok da sinirlendim sana o da doğru. Ama ne yapayım yani belki de böyle duymak istemediğim şeyleri pat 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 söylüyorsun ondandır.
Ay tamam, tutarım çenemi. Asla bu konu hakkında bir daha fikrimi söylemem. Bak ben zaten benim canımı acıtanın canını acıtarım. Sen de benim canım olduğun için kıyamam sana yani.
Aa, canım mıyım ben senin?
Evet canımsın. Tamam. Üf, yeter. Bu kadar duygusallık bana fazla. Vallahi yapamam ya. Lütfen ya. Bak kanser olurum, verem olurum. Ay düşerim yerlere.
Ay dur.
Ay Şinasi.
Ay Şinasi.
Ay elim.
Ay.
Ay abarttım değil mi?
Evet abartıyorsun.
Halime bak. O zaman unuttuk değil mi?
Unuttuk.
Harikasınız. Ay bu doğa ne güzel yumuşatıyor insanı değil mi? Hadi yola devam edebiliriz ha.
Hadi.
Hadi bakalım.
Hadi gidelim.
Hadi.
Ay zaten en korktuğum şey sevdiğinden küs gitmek.
Şinasi! Şinasi!